Kıymetli dostlar, değerli Aşkalem takipçileri, bugün Ramazan'ın yirmi yedinci günü, yirmi yedinci günde yine sizlerle birlikteyiz. Ee, Erzurum'un Aşkale ilçesindeyiz. İlçe merkezinde röportajlarımızla sizlerle birlikte olacağız. Allah nasip ederse. Şöyle bakıyoruz kim var, kim yok, esnaflarımız var. Ziraat Bankası'nın hemen oradayız. Yayınımızı burada başlattık. Ee, yağmurlu bir hava var, bir de rüzgar var. Az bir şey de soyuk var. Ama ne yapalım? Ee, yayınımızı yapalım. Ama emmimle ilk, ilk emcemle konuşalım.
Ay, aleyküm selam.
Selamünaleyküm. Emce ne için kurban olayım verene?
Allah razı olsun.
Eyse bugün Ramazan'ın yirmi yedinci günü.
Ramazan işi elhamdülillah bugün. yirmi yedisi. Allah Ramazan'da hayırlı olsun inşallah.
Neler söylemek istersiniz?
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar.
Peki Ramazan'da neler yapmalıyız emce?
Ramazan'da en iyisi bol bol Kur'an okuyup bol bol yardım etmeliyiz.
Yardım etmeliyiz.
Evet, düşkünlere, miskinlere yardım etmeliyiz.
Peki Erzurum'un en meşhur yemekleri nelerdir?
Erzurum'un en meşhur yemeği ayran aşı.
Ayran aşı.
Ha, o yeter.
Başka?
Her şey var.
Her şey var onda değil mi abi?
Her şey var. Lahana dolması, ayran aşı.
Başka?
Kadayıf dolması.
Kadayıf dolması.
Ne istersen var.
Ne istersen var.
Evet.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hepsine Ramazan bayramlarını mübarek olsun derim. Saygılar, sevgiler.
Çok teşekkür ederim.
Memleketimize hoş geldin deyip gel, davet edeceğim, buraya buyursunlar.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Evet, Allah'a emanet ol. Selamünaleyküm.
Allah'a emanetsin sevgili ağabeyim, görüşürüz. Evet, duydunuz amcamızı. Hacım nereye gitsen ile sallana sallana. Seni yaradana kurban. Sen ne içsen ne var ne yok.
Allah razı olsun, neydim kardeş?
Sağlığın, sıhhatin.
Rabbime çok şükür. Gelen bana kenara.
Rabbime, Rabbime çok şükür he. Ne içsen
Allah razı olsun kardeş. Sen ne ediysen?
Allah razı olsun, ellerinden öpere. Nereye gitsen ile engah engah.
Estağfurullah, estağfurullah. Böyle vakit geçsin dedim, ben böyle bir tur atayım yeni aşağı.
Bir tur atayım.
He.
Gençliğin aklan geldi he.
Ne, ne edeceksin?
Allah'ım hayırlı ömürler vere.
Amin Allah.
Hacım Ramazan bugün yirmi yedinci gün.
Allah hayırlı Ramazanlar eder.
Ramazan, amin. Ramazan denilince neler yapmalıyız? Aklımıza neler geliyor?
Vallahi Ramazan bu bir fırsat.
Evet.
Yaptığımız günahlarımıza, hatalarımıza tövbe etmenin bir fırsatı.
Evet. Evet.
Herkes orucunu möhkem tutsun, namazını möhkem möhkem kılsın, Rabbisine itaat etsin, affine vesile olsun.
Hay o dileniyor. <laughs> Evet.
Bir de Allah'ın ipini kim bırakırsa dünyada perişan, ahirette perişan.
Amin inşallah. Evet.
Kim Allah'ın ipine sımsıkı sarılırsa dünyada rahat, ahirette rahat.
Hay canın yere sen.
Ha kardeş.
Allah razı olsun.
Ha.
Peki hacım hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hemşerilerimize, beni izleyen Müslümanlara selamlarımı, saygılarımı, büyüklere hürmetimi iletirim.
Efendim küçüklerin gözlerinden öpürem. Bursa'daki Hanoğullarının hepsinin gözlerinden öpür. Hayırlı uzun ömür dilerim.
Peki, çok teşekkür ederim hacım.
Ramazan bayramımız da mübarek ola.
Amin.
İnşallah affimize vesile ola.
Amin.
Bayram o bayram ola.
Allah razı olsun.
Avvali Efendi elə demiş da, demiş, gün a, bayram o bayram ola.
Evet.
Günahlar affola ki bayram o bayram ola.
Peki.
Hadi hayırlı günler.
Allah'a emanet sen hacım.
Hayır.
Görüşürüz inşallah.
Allah razı olsun baba.
Kardeş sen ne içsen ile?
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
İle hersli hersli gitsen, eve gitsen, böyle yirmi yedinci gün neler söylemek istersin?
Eve gidelim he. Rabbim herkesin tutmuş olduğu oruçları, ibadetleri kabul etsin.
Amin.
Allah devletimize zarar ziyan vermesin.
Amin.
Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Amin. Sen de kahrol gittiysen öyle kızdı kızdı.
Yağmur yağıyor eyvallah.
<laughs> Haydi Allah'a emanet. Evet kıymetli dostlar. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Oradan Lütfettin ağabeyime gideceğim ama Lütfettin ağabeyimin müşterisi var. Ona gidemiyorum. Hemen yanında e, Selim kardeşimize doğru gelelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Kardeş ne diyorsun? Ne var ne yok?
Sağ ol abi, sen nasılsın? İyisin?
Allah razı olsun. Baba bugün yirmi yedinci gün.
Allah'ın iyilik versin.
yirmi yedinci günde bitirmek üzereyiz.
He. Aynen öyle.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi elhamdülillah güzel geçti abi. İnşallah layığıyla Ramazan'ı yolcu edeceğiz nasipse.
Amin. Peki Ram
Rabbim memleketimize hayırlara vesile olsun.
Amin.
Hakkıyla tutanlarını.
Ramazan'da neler yapmalıyız? Ramazan denilince aklımıza neler geliyor?
Ramazan'dan Ramazan gelince aklımıza yani elhamdülillah Aşkale'de bu daha hissedilir, yaşanır.
Evet.
Yani batıda yaşamış bir olarak tabii kimseye şeyim anasında değil.
Hı hı.
Ama böyle burada biraz daha böyle yaşanır, hissediyoruz yani Ramazan.
O manevi hazzı yaşıyoruz.
Anadolu'da o manevide yaşarız tabii genel, genelde öyle.
Evet.
İşte biraz daha hakkını verip kendimizi tefekkürle, ibadetle geçirirsek Allah'ın izniyle daha güzeldir.
Yardımlaşarak değil mi?
Yardımlaşarak tabii. He.
Yardımlaşarak tabii ki ibadetle yardımlaşarak.
İnfakı unutmamak lazım. He.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin son olarak?
Allah'ın izniyle. Herkese çok çok selam ediyoruz. Bayramın herkese hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Allah sırada olanlara da buraya gelmeyi, görmeyi tekrar nasip etsin.
Peki.
<laughs> Bekliyoruz yani sırada olanları da gelsinler tabii.
<laughs> Gelsinler değil mi abi? Gelsinler artık, gelsinler.
Allah razı olsun. Bayramlar gerçekten böyle dışarıdan gelen bir iş dost olduğu zaman daha güzel, daha şenlikli geçir yani. Bunda riya yok.
Aynen, aynen. İnşallah.
Dışarıdakileri, büyüklerimizi, ya eşimizi, dostumuzu, sevenlerimizi bekliyoruz memleketimize, hemşerilerimizi.
Peki, çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere abi. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı iftarlar diliyorum.
Emeğine sağlık abi.
Eyvallah. Evet değerli dostlar, sevgili Aşkale takipçileri. E, bugün Ramazan'ın yirmi yedinci gününü tutuyoruz. Tabii e, hepinizi ilk günden son güne kadar ilçemize davet ediyoruz.
Ramazan bayramı bir fırsat buraya gelebilmeniz için, gelirseniz çok memnun oluruz. Ramazan'ı hep bir arada geçirelim. Sıla-i Rahim yapın. Memleketi ziyaret edin. Eşinizi, dostunuzu, kısım akrabanızı kim varsa herkesi ziyaret edersiniz. Memlekete gelirsiniz. Gelirseniz memnun oluruz, mutlu oluruz, huzurlu oluruz. Bugün yirmi yedinci gün. yirmi yedinci günde yine birlikteyiz. Şöyle karşıda iki tane delikanlı oturur. O delikanlılara doğru gidelim bak ne idiler. Elə ne konuşuyorlar elə maşallah bak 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 bak. Selamünaleyküm. Ne siz ne var ne yok?
Yaramaz bir şey yok.
Ramaz, yaramazlık bir şey yok.
Yok.
Elə güzel konuşsunuz, kıskandım geldim dedim bayım ne siz elə?
Evet. Evet.
Eşsiz yaramazlık yok.
Yok.
Peki böyle Ramazan'ın yirmi yedinci günü emi ne söylemek istersin?
Ne söyleyeyim vallahi. Canın sağlığı. Hayırlı olsun. Ee,
Ramazan'da neler yapmalıyız?
Ramazan'da ne yapmak? Ramazan çıktı.
Çıkmadı daha var canım, iki üç gün daha var da.
<laughs> Şu daha var evet.
<laughs> He, evet bitsin he, yeter mi diysen?
Yeter.
Yeter. Tadında bıraksın.
Adından
<laughs> Peki amca sen neler söylemek istersin? Az sesli konuş desen.
İbadetle meşgul.
He.
Başka ne var?
Acıkmış mısın anne?
Elbette.
Acıktın acıktın belli. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hayırlı bayramlar olsun, ne diyelim?
Eyvallah. Kendinize mıkat olun.
sağ ol.
Möhkem bakın kendinize bak.
Buyur.
Ha, kendinize möhkem bakın.
Sağ ol, Allah ömürler versin.
Amin. De haydi Allah'a emanet. Evet değerli dostlar. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Efendim hepinizi bayramda Aşkale'mize, ilçemize davet ediyoruz. İlçemize gelmenizi istirham ediyoruz, rica ediyoruz. Şöyle karşıya dur yavaş kardeş, ezme bizi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim.
Kardeş kolay gele.
Sağ olasın abicim.
Ne içsen ne var ne yok.
Eyvallah abi, sen nasılsın?
Reyhan Nane Ticaret.
Reyhan Ticaret abi.
Reyhan Ticaret. Kardeş bugün yirmi yedinci gün neler söylemek istersiniz?
Abi bugün sabır taşının çatladığı gün, çok zorlanıyorum.
<laughs> Evet.
Son üç gün he.
Vallahi çok zorlandım abi. Dün de zorlandım, bugün de zorlandım. Bayram üstü ya, biraz kalabalık oluyor.
He. Müşteri de olur, yorulusan.
He, tabii. Fıstıkta kavurduğumuz için biraz can, canım istiyor ama sabır.
Akşam ye.
Aynen.
Akşam ye.
Akşam yiyeceğim şişirem abi.
<laughs>
<laughs> Vallahi yapacak bir şey yok.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Abi buradan bütün tüm Türkiye'deki hemşehrilerime selam olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Allah'a emanetsin. Evet değerli dostlar. Abi ne içsen Teybi abi? Nereye gitsen? De hadi bak, emeğini al eve git. Tamam. Görüşürüz.